Herkese merhaba arkadaşlar. Hunger Games'teyim. Gene bu harita, gene bu harita. Hep şansıma bu harita çıkıyor, bilmiyorum. Ee, kazanırsam video gelirse yani Deathmatch'te falan filan herhangi bir yerde. Büyük ihtimal bu haritada olduğum için olacak. Telefonum mu çalıyor benim? Çalmıyor herhalde. Çalıyorsa da umurumda değil. Bir. Bayağı Türk var ama ben söylemedim. Abi bir diamond aldım sadece ya. Burada bir. Oraya gitmeyeyim. Hep oraya gidiyorum. Ben de şu karşıya gideceğim. Bir şey mi? Bir diamond'ım var ya. Beni beni kovalamayın. Bende bir şey yok. Ok yay var. Güzel. Hı hı. Ağzıma mikrofon çok mu yakın acaba? Mikrofon. Oo, taş kılıç çok güzel. Silah konusunda bir sıkıntımız kalmadı. on tane de okum var zaten. Ama ee, giysi konusunda yerlerdeyiz şu anda. Taş kılıç. Aha. Sende ne var? Giysi dedin, al sana giysi. Bu timler çok kötü ya. Çok kötü dediğim yani iyiler, fazla iyiler. Team olunca adamlar taş kılıçla diamond'lıyı alıyor. Ben de team olamadım bir türlü. Yayı mayı alıyorum. Şu anda her şeyi almak zorundayım. Çünkü ben çok güçsüzüm. Birileri bulursa benden daha güçlü olur şimdi. Ee, kasma problemini e, çözemedim tam olarak. Hala hard diskle ilgili bir sıkıntı var ama en azından e, eskisi kadar kasmıyor yani. Yine biraz kasacak artık, idare edeceksiniz. Aa, buradan zıplarım ki ben. Bir şey varsa. Yok mu? Ben zıplayamadım. Buradan zıplayayım. Bir şey yok ki. Niye koşuyorum ki sabahtan? Buraya baktım değil mi ben? O az önceki sandığa bakmış olmam lazım. Bakmadıysam yok amına diyeceğim. Ee, burada bir şey yok gibi. Aa bir dakika. Aa bir dakika, bu ne? Yok lan. Sandıksa bile alamayacağım. Bir saat uğraşacağım, boşver. on dört kişi kaldı. Ee, bu arada aha. Başka bir şey var mı? Yok. Bu arada şey de söyleyeyim. E, şaka videoları bolca gelmeye başladı. Neden? Çünkü iki dakikalık videolar. Biliyorsunuz videolarda sıkıntı oldu. Ben baştan çekiyorum falan, uzun sürüyor. E, benim dersler de yoğun. Biliyorsunuz Y G S'ye iki ay kaldı. Çalışıyoruz ya, bakalım. Hep sizin için çalışıyorum ya. Yani sizin de payınız var benim çalışmamda kesinlikle. Çünkü ben eğer üniversiteyi kazanıp rahat, rahatlarsam yani. Çünkü Y G S dönemi çok zorlu bir dönem. Biliyorsunuz. Bileniniz vardır yani en azından. Ee, Y G S dönemini atlatıp hani üniversite dönemine gidersem, hele hele hazırlık okuyacağım bir bölüme geçersem, o sene var ya videodan uçarsınız yani. Hem siz uçarsınız hem ben uçarım. Benim benim uçar daha çok ama olsun. Şunu da yiyelim, çaktırmayalım. Şu evin içinde çok tıkılmayalım ya. Çıkalım gezelim biraz. Parti yapalım. Parti hard. Ay sizin yapacağınız espriye ya. Sadece personel girebilirmiş. Bize personel sayılırız. Açın kapıyı. Burada bir şey gördüm. Daş kılıcı alayım falan. Gerçi o zırhı da almam gerekirdi ama. Pantolon buldum. Eh, pantolon işime yarabilir. Kafalı. Tamam, full deri oldum. Ee, hiç yoktan iyidir diyorum. Ve hayatıma devam ediyorum. Buraya gelmişlerdi. Buranın ağzına sıçmışlardı. Zaten bir kısmını da ben aldım. Şurada bir sandık vardı. Şurada değil miydi? Pardon, burada değilmiş. Şurada olabilir mi acaba? Burada da yok galiba. Neyse, dışarı çıkalım, çok takılmayalım. Ee, bir diamond'ım daha olsa oyunda hani bir iddiam olduğunu söyleyebilirdim ama şu anda hala bir iddiam yok. Hala oynuyorum kendi kendime. İyi lan, iyi yani, eskisi gibi kasmıyor. Düşünün şu dışarılarda sekiz dokuz F P S alıyordum. Hatta yedi bazen. F P S'ye kadar düşüyordu. Burası başka bir yer bu arada. Ee, şimdi yirmi iki yirmi üç F P S falan alıyorum dışarıda. O da hani internetimden kaynaklıdır büyük ihtimal. Hard diskte de bir sıkıntı var ama o, o çok büyük bir sıkıntı değil. Çözüyoruz ya yavaş yavaş. Hadi bakalım. Anasını bile boşaltmışlar be. Bunların bildiği gizli yerler var. Benim e, bildiğim mesela bir tane yer var. Onu da siz biliyorsunuz. Daha önce gittim. Şeyde. E, bir çatıda böyle hani gidiyorsun. Çatıya, aa, çatıya buradan çıkılır mı acaba? Burası çatıya mı çıkıyor? dokuz kişi kalmış. Kimseyle karşılaşmamız bir e, şey oldu. Fırsat oldu bizim için. Çünkü zırhımız falan filan çok kötü. Ağzımıza sıçılabilir her an. Taş kılıcı alırım. Ee, şunu yiyeyim ya. Aslında bir havuç bile yeterdi bize ama. İşte yedik artık. Hadi. Bir ton şey var. Kapılar da açılmamış. Çelik zırh bulsak. Ya da demir. Her ne zıkkımsa işte. sekiz kişi kaldı. Hadi oğlum. Oba. Altın şey. Neydi? Diamond kılıç yapabilirim şu anda.
Bunu giy. Bunu giy. Hadi hadi biri görmeden. Çabuk çabuk. Nahmah birileri bir şeyler yazıyor. Ne biçim konuşuyorsunuz oğlum? Bakın ben, bu, eğer Türkseniz abi ben, ben gamer'ım. Büyük ihtimal tanıyorsunuzdur da. YouTube'da ufak tefek küçük bir kanalım var. Kendi çapımda eğleniyorum. Beni öldürmezseniz çok makbule geçer. Çünkü zaten ölü sayılırım. Çok kötü durumdayım. Y G S'ye çalışıyorum öyle yani. Eğer beni öldürmezseniz size çok minnettar kalacağım. Ee, şu ortaya kadar koşup zırhımı yapıp shift'le eğilelim. Ortaya kadar koşup kılıcımı yapıp geri kaçabilirsem süper olur var ya. Orta. Hadi hadi. Stick, stick yok mu? Aa vardı. Aa, ananı. Yapma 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 yapma. Yapma, videodayım, yapma. Yapma. Yapma, ananı siktiğim, yapma. Bir çocuk yapma dedik sana. Neyse izleyelim bakalım biraz. İhanet yok, tamam. Bunlar hep Türk lan. Vay şerefsizler, Türk müydünüz? Ha yok. Onlar Türk. Buna karşı savaşacaklar öyle mi? Neyse. Devam edelim bakalım. İzleyelim. Neler olacak? Vay, Türk'ün gücü. Şey, kurt kapanı yapıyorlar. Neydi? Kurt kapanının diğer adı neydi ya? Turan taktiği. Lan eğilemiyorum oğlum. Shift. Ha. Sinematik çekim yapamadım size, pardon. Buradan buslama yaşadı. Bir buslama daha yaşadı. Yakma yaşadı. Yakmaya kanlı gerizekalı. Ee, iki ok ataydınız lan bari. Ne oluyor burada? Oğlum iki tane ok atamadınız mı lan? Allah'ım yarabbim. Ulan. Adam döndü dolaştı geri geldi. Bu şey Diamond kılıç yapmaya çalışıyor büyük ihtimal. Ben Diamond kılıç yapabilecek durumda olduğum için. Aha bir şey oldu. Sırtından vurdular adamı. Ha, ah, elmayı yer, yersen öyle ölürsün. Öldüler. Süper. Süper. mister Hobbig. Ee, ve Bay Timur.
Bakalım neler olacak. Sağ ol. No. Yani no problem anlamında mı noob yazdın yoksa noob mu yani? Acemi anlamında mı? Kardeşlerim. Ne oldu şimdi? Ha, dağılacak sandım birden. İki kişi görünüyor hala. Adam taş kılıç var mı fazla? Abi kaç kişi var ya? Dört kişi var. Ha, iki iki mi bunlar? Yapma be. Dur tıklıyorum. Tıkladım. Bir daha tıklıyorum. Bir daha tıkladım. Bir daha tıkladım. Ha, bunlar yaşıyor. Oğlum ben... Abi öbür tim daha güçlü ya. Öbür tim daha güçlü. Ezerler sizi yani. Gerçi bunlar da iksir miksir içmiş. Bir şeyler yapmış. Elma, altın elma falan yemiş. Bakalım. Büyük savaş başladı. Evet başladı. Savaş vurdu. Altın elmalar yenmiş. Vuruldu. Birinci tim resmen çöktü. Ben buradan kımıldayamıyorum. Ee, evet. Devam ediyor savaş. Gerilla taktikleri. Öldürdüler. Bay Timur'la mister Hobby, bunlar <laughs> büyük ihtimal takımdır. Bir kanalın şeyi de sahipleri falan da olabilirler. Bilmiyorum, buradan tanımıyorum kendilerini. Ee, çünkü isimleri çok benzer. Biri Bay, biri mister Bilemiyoruz. Arkadaşlar, kardeşler. Hadi savaşıyor musunuz? Ha, deathmatch'i bekleyecekler. Ee, ne oluyor? Ha. Eğlenceli anlar yaşanıyor şu anda. Mutluluk gözyaşları. <laughs> Şaka maka böyle hasar verdirmeye falan filan. Ee, yedi saniye sonra, altı saniye sonra maç başlayacak. Ben ee, mister Timur'u tutuyorum. Bakalım ne olacak. Aralarında ok şeyi, oku o aldı. O yüzden bırakıyorum. Ben şurada geçeyim. Hop <laughs> tavana gittik. Bir şey değil. Devam ettik. Timur. Timur aslansın. Timur öldü ama lanet olsun. Ee, hobi kazandı. Güzel oyundu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.